Ulan bu aynayı bozunca da 40 saat eskisi gibi olmuyor. Psikolojik zaten, olsa da sana olmamış gibi geliyor. Ne trafik var ya. Neyse arkadaşlar, herkese selam. Motor Üstünde kanalından herkese merhaba. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Evet, ben de iyiyim, okula gidiyorum. Kamera hazır kayıttayken de birazcık bir şeyler konuşayım dedim. Havalar ısındı. Gayet güzel. Yavaş yavaş mevsimlik, sezonluk motorcular da ortalığa çıkmaya başladı. Evet, ne anlatsam acaba size? Şey anlatayım ya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben X-Max kullanıyorum. Yamaha X-Max Maxi Scooter. Neden Maxi Scooter? Neden Racing veya Naked bir şey değil? Bu paralara çok güzel motorlar alınır, ben de biliyorum. Ama ben bu motoru tercih ettim. Neden bu motoru tercih ettim? Uzun yol yapmak istiyorum abi. Konfor arıyorum. Bagaj arıyorum. Onun için bu motoru tercih ettim. Ama tabi yaşımızın verdiği böyle kanımızın kaynamasıyla da bazen şımarmak istiyorum. Hatta bazen aksiyona giriyorum. X-Max'le yanlamaya falan kalkıyorum. Yanlıyorum yani, beceriyorum, yapıyorum da. Ama tabi ne kadar olursa da olsun, yaparsam da yapayım yani, yine de kesmiyor. Keşke param olsa da X-Max dursa, yine X-Max'te uzun yol falan yapsam. Bir tane de KTM Duke 390'ın falan olsa, onunla da şehir içinde yaramazlık yapsam diyorum ama olmuyor tabi. Keşke bir Suzuki Burgman falan da olur. Onunla uzun yol yaparsın. Bir tane de Duke 390 olur. Onunla da ne yapmak istiyorsan, teker mi yapıyorsun, yanlıyor mu yaparsın. Ama olmuyor. Bir de Maxi Scooter'ın şöyle bir etkisi var. Kızlar bakmıyor abi. Bak şimdi mesela okula gidiyorum, tamam mı? Ben dersim var. Hatta bu videonun adını da okula gitmek koyacağım. Okula gidince de göreceksiniz. Kızlar bakmıyor abi. Deneyeceğiz, kızlar bakmayacak motora. Hatta bir gün ben şöyle bir şey yaşamıştım. Şöyle bir şey başıma geldi. Bildiğiniz üzere bu motorun ortası boş. Benzin deposu yok. Racing motorlarda biliyorsunuz burada bir tane kocaman depo oluyor. Genelde hatunlar, kızlar bu depoya hasta abi. Tabi bu depo olmayınca kızın birisi binecek benim motora. Gezeceğiz. Arkadaş da var yanımda. İki kız var, artçı alacağız onları. Bana binecek kız, bu nasıl motor ya dedi. Bu motorun önü yok dedi. <laughs> O yüzden abi kızlar racing seviyor. Bazı kızlar da chopper seviyor ama scooter seven nadir. 100 tane de 2 tane 3 tane.
Benim arkadaşlar da sevmiyor maxi scooter'ı. Yaşlı işi diyorlar ama mesela motor olan arkadaş bir gün motorunu almıyor. Grup sürüşündeyken falan. Artçı olarak binmek istiyor. Kimin motor? Abi ben Apo'nun motoru bineyim, X-Max'e bineyim diyor. Niye? Selesi geniş, rahat ediyor. Ama gel gelelim sevmiyor. Sevmiyor, neden biniyorsun abi? Yani Maxi Scooter'ın tadı başka abi, bilen bilir yani. Tamam bakmıyorlar etmiyorlar, bakmasınlar. Ama rahat yani. Konfora düşkünsen, rahatına düşkünsen abi Maxi Scooter. Şurada kafayı bükelim. Gitmek istediğimiz yöne bakalım. Kontrayı verelim. Alttan halı kayıyor. Düşecek miyim? Düşmedim. Evet arkadaşlar, dün tam bu virajda şarjım bitti. Kameranın şarjı bitti. Video yarıda kesildi. Yani daha doğrusu eve gelince ben kesildiğini fark ettim. Videoya buradan devam edeceğim artık. Ne yapalım? Bir gün sonra da olsa devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi X-Max'e, yani daha doğrusu X-Max demeyelim, Maxi Scooter'a kızlar bakmıyor abi. Kızlar baksın istiyorsan eğer Racing motor alman lazım. Racing motor alacaksın abi. Deposu olacak. Ona kızlar bakar. Onun şekil yaparsın. Yaramazlık yapacağım, teker yapacağım, yanlayacağım diyorsan da abi bence Naked. Bu işin piri Naked. Ne olabilir? KTM olabilir abi. Duke 250 olabilir. Duke 390 olabilir. Ya da iyice ben artık daha iyi bir motor istiyorum diyorsan da ne olur? MT-07 olur abi. MT-9 olur. Olur yani. O senin bütçene kalmış artık. Şimdi okula geliyoruz. Okula yaklaştım. Okula girelim bakalım. Dün bayağı yeşilliklerde falan oturan kızlar vardı ama bugün hava kapalı. Bakalım bugün test edebilecek miyiz? Bugün kızlar bakacak mı bize? Motorumuza. Onun testini yapacağız. Evet, okulumuza geldik. Şuradan inceden bir giriş yapalım bakalım. Okul yine iyi kötü kalabalık. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet, bayağı bir insan, bayağı bir kalabalık var. Şu anda pek kimsenin umurunda değilim. Şöyle tabii egzozu olan falan bir motorumuz olsaydı bakarlardı. Ama bak, hiç kimsenin umurunda değilim. Kimse bakmıyor. Bakanlar da kameraya bakıyor. Ne lan bunun kafasındaki diye dercesine daha doğrusu bakıyorlar yani. Ama onun dışında gördüğünüz gibi hiç kimsenin umurunda değilim.
Ama bir tane egzoz olan bir MT7'miz falan olsaydı şu anda bütün gözler bizdeydi. Her neyse arkadaşlar, bu videom da böyleydi. Durumlar böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.